Bugün dijital pazarlama yaparken ya da müşterine dijital pazarlama hizmeti verirken yapman gereken ilk ve önemli şeylerden birini öğreniyor olacaksın. O yüzden pür dikkat dinle beni. Şimdi kalabalık bir cadde düşünelim. İnsanlar buraya akın ediyor. Bir ton insan içeride dışarıda. Gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Sürekli bir akış var. Biz buna trafik diyoruz dijital pazarlamada. Yani reklam açtığın zaman oluşan şey bu. İnsanlar trafikle beraber gelmeye başlıyor. Ha, mesela şu kafe senin. İnsanlar trafik açtın, yüz kişiden bir tanesi girdi. yüz kişiden iki tanesi girdi. Vesaire vesaire. Buradaki insan yoğunluğuna trafik diyoruz. İçeri giren de zaten senin müşterin oluyor. Şimdi bu kalabalık caddede hayatta kalmanın formülünü vermek zorundayım. Çünkü fark ettiysen istediğin kadar reklam parası harca, istediğin gibi reklam yap. Eğer ki sen bu dükkanı düzgün tutmazsan trafiğin içeri girmeyecek. Dışarı çıkacak, kaçacak ya da diğer rakibin olan kafeye girecek mesela. Bizim yapmamız gereken şey bu kafeyi insanların tercih edeceği bir alana çevirmek. Şimdiye kadar insanlar niye iç mimara para harcıyor? Niye bu kadar para döküyorlar? Sağlam gözüksün diye. Bunun sebebi caddede bulundukları yerde trafikten olabildiğince çok pay almaları. Yani gelenekselde zaten trafik mevcut. Sokaktan geçiyorlar, geliyorlar, geçiyorlar, gidiyorlar. Bu trafiğin doğru değerlendirilmesi için dışarıdan güzel bir görünüme sahip olması lazım. Çünkü insanlar ilk izlenim, nasıl diyeyim? İnsanlar için ilk izlenim kalıcıdır. Görüp beğenirse girer. Biz de sosyal medyada aynısını uyguluyoruz. Yani markalaştırıyoruz, güzel gözüktürüyoruz, sonra reklam açıyoruz. Yetmediyse birazcık daha gerçek dünyadan örnek vereceğim. Hayatında ilk defa dövme yaptıracaksın, tamam mı? Bu sensin. üç aydır düşünüyorsun dövmeni. Artık modelini buldun. Riski alsam mı almasam mı, ilk dövmen kalıcı olacak vesaire, her boku düşündün. Tamam mı? Gerçekten kendini yerine koy hani bu maymunun. İlk dövmen. Kalıcı ve tek atış şansın var. Paranı da ayarladın, artık cebinde parası da var dövmenin. Caddede gezerken iki tane yan yana bir dövmeci gördün, tamam mı? Bu dövmeci bir. Bu dükkanda dövmeci iki. Dövmeci bir, mükemmel lüks bir tasarıma sahip. Black gold bir temayla çalışılmış. Dışarıya böyle iki tane ekrandan yaptığı dövmeleri sergiliyor, reklamlar gösteriyor vesaire. Bayağı güzel, bayağı kaliteli duruyor. Bu ise dövmeci iki. Dükkan yıkık dökük, fark ettiysen tavan parçalanıyor vesaire. Hatta sen içeri girmeye çalışırken tavan kafana falan çökebilir. Öyle de bir boktan bir yapıya sahip. Ee, duvarlar soyulu, içerisi ışıklar kötü vesaire vesaire. İyice kötü bir şey hayal. Tamam mı? Şimdi sen bu caddede yürürken Artık ani bir kararla, duygusal bir kararla dövmeni yaptırmaya karar verdin ve iki tane dövmecinin önüne geldin. Ne olacak? Dövmeci bire girdin. Hayırlı olsun. Dövmeni yaptırdın, çıktın, adam ya da kadın parasını kazandı. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Dövmeci bir sadece üç aylık bir dövmeci ve gerçekten dövmeleri çok kötü. Ama sermayeyi doğru kullandı, İç mimara güzel bir para akıttı, kendini güzel konumlandırdı ve pazarladı. Dövmeci iki ise kumar ve uyuşturucu bağımlısı fakat dünya şampiyonlukları olan bir dövmeci. Gerizekalının cebinde kötü alışkanlıklardan dolayı sermaye kalmadığı için, hepsini karıyla kızla orada burada ezdiği için dükkanını güzel dizemedi. Adam ne kadar yetenekli olursa olsun, hizmeti ne kadar güzel verirse versin, o kadar kötü kendini konumlandırdı ki sen oraya gitmedin. Dövmeci bire gittin. Bok gibi bir dövme elde ettin. Fakat işin sonunda dövmeci bir para kazandı. Ve unutma, bu caddeden geçen çok maymun var. Ha sen belki bir daha gitmeyeceksin dövmeci bire. Fakat bunların hepsi yüzde doksan ihtimalle dövmeci biri tercih edecek. İşte mesele burada kopuyor. Dövmeci ikinin ne kadar güzel işi olursa olsun, mükemmel olsun, gene de bu yıkık dökük dükkanla, kötü duran bir dükkanla hiçbir şekilde para kazanamayacaktı. Şimdi ben bunları niye anlattım biliyor musun? Bunları anlatmamın sebebi buradaki trafikle aynı. Maymun dijital pazarlamada reklamlarımızı, dükkanımızı nerede görüyor? Dükkanımızı gördüğü yer çok basit. Nerede? Ulan yok mu? Bu böyle düşünün. Aynen. Maymun Reels kaydırıyor, tamam mı? Maymun Reels kaydırırken ilk etapta dövmeci birin reklamını görüyor. Dövmeci birin Instagram profiline gittiği zaman her yer mükemmel dizilmiş. Renkler hep aynı kullanılıyor, hep aynı fontlar kullanılıyor, logosu hep aynı, sağlam oturmuş bir marka kimliğine sahip. Dövmeci ikinin reklamını gördüğü zaman ise random böyle dövmeler, bazısı blurlu, bazısı Android kamerayla çekilmiş, biyografi kaymış, öne çıkarılanlar bir garip vesaire vesaire. Bok gibi dükkanla karşılaşıyor. Şimdi müşteri reklamı gördüğü saniye satın alma niyetinde zaten değildir. Bunu unutma, ileriki derslerde değineceğim. Müşterinin satın alma sürecine de değineceğim. Şu an öğrenmen gereken en önemli şey, ilk etapta kurumsal bir marka kimliğini bir sosyal medyaya uygulamazsak işletmenin kaderi ya da senin çalıştığın, hizmet verdiğin işletmenin kaderi bu örnekteki dövmeci iki olacak. Bu yüzden bizim sosyal medyamızı güzel bir şekilde dizmemiz lazım. Sosyal medyayı güzel bir şekilde dizmedikten sonra reklamların ne kadar iyi olduğu ya da reklamlara ne kadar bütçe harcadığımızın hiçbir önemi yok.
Çünkü caddedeki trafiği şöyle düşünürsen, sürekli gidiyorlar geliyorlar. Instagram'daki trafik de aslında çok da benzersiz bir şey değil. Aynı şekilde tonlarca maymun var böyle. Aşağı, altına da koyalım şöyle maymunları. Kaydı biraz. Şöyle bunları koyalım. Bir ton maymun var böyle. Sonsuz sayıdalar. Görüyor musun? Bunların hepsi caddedeki trafikle aynı şey. Burada gördüklerinle burada gördüklerin arasında neredeyse hiçbir fark yok. Ve hepsinin önünde zaten iki tane seçim var. Hatta iki tane olduğuna bakma. Aynı anda hani bu maymun dövmeyle ilgileniyorsa gördüğü dövmeci reklamı en az on beş yirmi tane, değil mi? Ve on beş yirmi tane dövmeci arasından sen sıyrılmak istiyorsan burada kötü olan ama sermayesini doğru kullanmış ve kendini doğru pazarlamış dövmeci gibi ilerlemelisin. Sosyal medyanı kurumsal bir şekilde dizmelisin. İçeride bir ahenk yaratmalısın ve müşteri gördüğü saniye sana güvenmeli. Çünkü ilk izlenim kalıcıdır. Ve ilk izlenim sayesinde ne olur biliyor musun? İçeri müşteriyi sokarız. Şimdi diğer derste kurumsal marka kimliği nasıl dizilir? Sosyal medya nasıl olmalıdır? Ve benzeri boklara değineceğim. Merak etme. Bu derste mantığını anlamanı istedim sadece. Diğer derste harbi teorik gireceğiz anasını satayım. Canva'dan sıfırdan bir marka kimliği oluşturacağız. Seçtiğimiz herhangi bir sektöre.